Sokullu Mehmet Paşa Külliyesi ve Camisi, bin beş yüz yetmiş bir yılında üç padişaha sadrazamlık yapan Sokullu Mehmet Paşa adına zevcesi Esmahan Sultan tarafından Mimar Sinan'a yaptırılmıştır. Sokullu Camii, Mimar Sinan'ın en güzel eserlerinden biridir. Caminin dış avlusu yoktur. İç avlusuna kuzey kapısından merdivenlerle girilir. Caminin üç tarafı on altı medrese odasıyla kuşatılmıştır. Sokullu Mehmet Paşa'nın İstanbul'da iki yerde kendi adını taşıyan camilerden biridir. Camide İznik çeşitleri ve estetik kalem işleri de bulunmaktadır. Caminin ses ve aydınlatma sistemi her Sinan Camii'ndeki gibi büyük bir özenle dizayn edilmiştir. Bu caminin mihrap, minber, kubbe bölümlerinde Hacerül Esved parçaları gömülüdür. Caminin pencereleri üzerinde mavi zeminli beyaz süslü hatla tamamen çini dekorlu kitabeler vardır. Caminin kalem işleri de yine dikkat çekicidir ve caminin önemli eserlerindendir. Caminin haziresinde tarih ve sanat tarihi bakımından kıymetli mezar taşları bulunmaktadır. Burada Sokullu Mehmet Paşa'nın iki torununun mezarı vardır. Bu Ramazan bir teravihi bu camide ihya etmeye ne dersiniz?